Gıybet nedir? Gıybet birinin arkasından konuşmak ama o konuştuğumuz şey onu rahatsız edecek bir şey olmalı. Eğer onu rahatsız ediyorsa konuştuğumuz şey veyahut onun taklidini yapıyorsak ve o da duyduğunda bundan rahatsız olacaksa, üzülecekse, kırılacaksa, ha işte bu gıybettir. Biz doğruları söylüyoruz diyorsunuz bazılarınız. Doğru söylesen zaten gıybet. Yalan söyleyip ona iftira atsan bu zaten beter ötesi beter. Beter ötesi beter. Hem gıybet oluyor hem iftira, iki katlı çirkin bir günah oluyor. Biz hangi konuları işleyeceğiz? Gıybette şunu işleyeceğiz. Gıybet nedir? Az çok söyledik az önce. Gıybetle ilgili ayet ve hadisleri inceleyelim. Bismillah deyip başlayalım. En meşhur ayetimiz Hucurât Sûresi 12. ayet. Cenab-ı Hak orada ne diyor? Ey iman edenler, zannın çoğundan kaçının. Neden? Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını, mahremiyetini, özel hayatını araştırmayın. وَلَا تَجَسَّسُوا. Casusluk yapmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bunu sever mi? İşte bundan tiksindiniz değil mi? Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının, çekinin, Allah'tan korkun, takva sahibi olun. Şüphesiz Allah tövbeyi çokça kabul edendir, merhamet sahibidir. Sondaki ayet içimize bir su serpiyor. Mesela ben şu ana kadar birçok kez gıybet etmişimdir. Hepsinden dolayı Ya Rabbi tövbe ediyorum. Ya Rabbi ben günahkarım, sana ayandır günahım. Tövbe ediyorum. Affet beni ya Rabbi. Ben bugünden itibaren inşallah tövbe ediyorum. Gıybet etmeyeceğim. Cenab-ı Hak hepimizi ıslah etsin. Siz de gelin bugün kendinize söz verin. Deyin ki bugün ben tövbe ediyorum. Ya Rabbi ilelebet ben gıybet etmeyeceğim. Aklıma seni getireceğim. Senin bu Hucurât suresinde olan 12. ayetini aklıma getireceğim. Derhatır edip bu işe girişmeyeceğim diyelim kendimize. İsrâ Sûresi 36. ayette ne diyor? Hakkında bilgin bulunmayan şeylerin ardına peşine düşme. Çünkü kulak, göz, gönül bunların hepsi bunlardan sorumludur. Arkadaşım sen şimdi gıybet ettin, günaha girdin. Allah muhafaza etsin. Peki sanıyor musun gıybet sadece böyle oluyor? Dinleyerek de gıybet. Bak kulağın, gözün, gönlün sorumlu diyor, mesulsün. Bu kulak da mesuliyete tabidir. Sen bile isteye hoşuna giderek bir gıybeti dinlersen sana gıybet etmiş gibi olursun. O günahı sen de hamledersin. Ya mideye oruç tuturdun bugün, çok güzel, iyi ettin. Şu kulağa da oruç tuttursak, ömür boyu tuttursak. Bu kulak gıybetle kirlenmese. Çünkü Yasin suresini hatırlayın, oradaki o ayeti. Siz oraya gittiğinizde, biz oraya gittiğimizde bizim dilimiz susacak, ellerimiz, ayaklarımız, azalarımız konuşacak. El diyecek ki ben şu günahları yaptım. Göz diyecek ki ben şu şu günahlara baktım. Kulak diyecek ki ben şu şu gıybetleri işittim. Mahcup olacağız Cenab-ı Hakk'a karşı. Şuna da oruç tutturalım ya. Buna da, buna da, buna da, buna da. Zihnin bile israfı olabilir. Boş şeylerin ardına düşme diyor ya İsra 36. Boş şeylerin ardına düşme. Seni ilgilendirmiyorsa gidip müdahil olma.
Sana ne? Bazen de de ki bana ne? Bu bilgiyi, bu malumatı aldıktan sonra benim için bir menfaat var mı manevi noktadan? Bir kazanım var mı? Yok. O zaman boş ver. Yani söylediğin her sözden mesulsün ve melaike, kiramen katibin bunları yazıyor. Kaf Sûresi 18. ayeti hatırla. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında onu gözetleyen, yazmaya hazır bir melek bulunmaz. Her an gözetleniyorsun. Ağzına, diline, kulağına sahip çık. Gıybet boş sözdür, faydası olmayan ibarelerdir. Kur'an ne diyor bu konuda? Onlar boş söz işittikleri zaman ondan yüz çevirirler. Gıybet ediliyor. Ya abi ben onu susturamıyorum. Sustursam büyük sevap o gıybet edeni. O yine konuşuyor, susturamıyorsun. Ondan yüz çevir. Kalk oradan git. Veya kalkıp gidemiyorsun. O zaman belli et. Yüzünü ekşit. Sevmediğini ifade et. Kalben buğz et. Ya Rabbi ben bu durumdan, bu halden ben memnun değilim. Ya Rabbi beni affet. Dua et. Hatta sesli et, onlar da duysun. Belki onlar da tövbe eder. Bizim zaten bu vasfımız. Biz mümin miyiz? Bitti. Müminler boş şeylerden, faydasız şeylerden yüz çevirirler diyor Kur'an. Bitti. Mümin misin? Evet. Gıybetten yüz çevireceksin. Resulullah'a soruluyor. Deniliyor ki ya Resulallah, insanları cehenneme en fazla sürükleyecek, en fazla oraya götürecek şey nedir? O da şöyle cevap veriyor. Ağız, dil yani ve cinsel organdır diyor. En başta gıybetin tanımını yaptım ama arkadaşlar bir de Resulullah'tan dinleyelim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gıybet için diyor ki gıybet din kardeşini hoşlanmadığı bir şeyle anmandır. Akabinde Resulullah'a şu da soruluyor. Eğer o söylediğimiz ayıp kusur onda varsa yine mi gıybet olur? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer o şey onda varsa gıybet ettin. Eğer onda yoksa iftira ettin. O zaman ne olacak? İki katı çirkin bir günah. Başka bir yerde Resulullah diyor ki ey diliyle iman edip kalplerine iman tam olarak yerleşmeyen kimseler. Buna benzer bir ifade Kur'an'da da var. Diyor ki ya eyyühellezine amenu aminu işte billahi ve rasulihi diye devam ediyor ila ahiril ayet. Ey iman edenler iman edin. Demek ki yani biz de kendimizi bir kontrol etmemiz lazım. Hesaba çekmemiz gerek. Ya eyyühellezine amenu, ey iman etmiş olan sen İbrahim. Sen iman ettin mi? Ahvalin öyle demiyor. Hal ve hareketlerin öyle demiyor. Yaşayış tarzın hiç öyle demiyor. O zaman aminu, iman edin. İman et İbrahim. Sen de kendine öyle söyle. Ne demişti Resulullah? Ey diliyle iman edip de kalben tas tamam iman etmeyen kimseler, hey siz Müslümanları gıybet etmeyiniz. Onların kusurlarını da araştırmayınız. Resulullah söyledi, bitti. Onun sözünün üstüne söz olamaz, bitti. Kusurlarını araştırmayın. Ben araştırmam. Araştırmamalıyım. Devamında şöyle tehditkarane bir ibare de var. Kim Müslümanların kusurlarını araştırırsa Allah da o kişinin kusurlarını araştırır. Allah kimin kusurlarını araştırırsa onu evinin içinde bile olsa rezil eder, rüsva eder. Evinin içinde bile rezil olma ihtimali var. Kork, kork.
İttakullah, Allah'tan korkun. Hazreti Ayşe validemiz, Hazreti Safiye validemiz hakkında bir şey söylüyor Resulullah'a aleyhisselatü vesselam. Onun boyuyla ilgili Peygamberimiz diyor ki ya Ayşe, öyle bir söz söyledin ki eğer o söz denize karışsaydı bütün denizi bulandırırdı. Gıybet o denli kirli, pis bir şey. Peygamberimiz ne diyor biliyor musunuz? Bana dünyanın en kıymetli şeyini verseler de ben yine de bir insanı hoşlanmayacağı bir taklidiyle taklit etmem. Onu öyle anmam. Ya ben birinin taklidini burada yapıyorum. Yapmışsam ya Rabbi affet, bundan sonra yapmayacağım inşallah. Kendime söz veriyorum. Onu o duysa veya beni kameraya alsalar o görse kırılacak, paramparça olacak, utanacak, yerin dibine girecek. Eğer böyleyse işte bu gıybet. Ağır gıybetlerden. Senin taklidin yapılsa ölüp bitiyorsun. Toz kondurmuyorsun kendine, başkasınınkini rahatça yapıyorsun. Senin canın can da 12 can değil mi? Onun kalbi yok mu? Onun hissiyatı yok mu? Ben kendime sesleniyorum. Siz de üzerinize alının isterseniz. Ben kusurluyum. Bu Ramazan'ın bu gününde ıslah olmak için uğraşıyorum, gayret ediyorum. Hepinizden dua istiyorum kendim için, kendiniz için. Çok böyle ağır bir yere geldik. Benim çok ağrıma giden, beni böyle korkutan bir yere geldik. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'a çıkıyor biliyorsunuz. Orada bir yerden geçerken bir topluluk görüyor. O topluluk bakır tırnaklarla yüzlerini ve göğüslerini parçalıyorlarmış. O tırmalayanları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam görünce Hazreti Cebrail'e soruyor. Diyor ki bunlar kimlerdir? Hazreti Cebrail Aleyhisselam şöyle cevap veriyor. Bunlar gıybet eden kimselerdir. İnsanların haysiyetiyle, şerefiyle, namusuyla oynayan, onların etini yiyen kimseler. Yahu bakır tırnaklarla tırmalıyorsun yüzünü, göğsünü paramparça ediyorsun. İşte böyle bir hale gireceğiz Allah muhafaza. Ahirette bu hale girdik mi bitti. Orada kaybettin bitti. Burada iki kişi gülecek diye birinin taklidini yapayım da onu güldüreyim de şunun keyfini hoş edeyim de bu sıkıntı. Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerek. O razı olduktan sonra bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Ya sen arkana Allah'ı almışsın, Allah'ı. Allah'ı almışsın ya başka kimseye gerek var mı? Ya bu da beni sevsin, şu da beni sempatik bulsun, sevimli bulsun. Yerin dibine batsın. Allah'ın rızasını kaybettikten sonra bütün dünya saltanatı sana verilse beş para etmez. Yazıklar olsun o saltanata. Peygamberimizin çok meşhurdur, bilinir. Ya hayır söyle ya da sus diyor. Ben konuştuğum zaman gıybet ediyorum, kendimi tutamıyorum. Sus o zaman. Ya sus sus. Susacaksın, bitti. Ben konuştuğumda gıybet ediyorsam susmak en hayırlısı, en faziletlisi. Bazı büyük zatlar susma orucu tutuyormuş. Konuştuğu zaman orucu bozuluyormuş. Onlar gıybet etmeme hususunda oruç tutmalıyız. Bugün kimseyi gıybet etmeyeceğim. Bugün Hucurât Sûresi 12. ayetinde söylediği gibi olmayacak. Bugün ben oradaki ayetteki o tasvir edilen kişi olmamalıyım. Ölü et yememeliyim. Hem de kardeşimin ölü etini yememeliyim. وَلَا تَجَسَّسُوا. Kimsenin sırrını araştırmamalıyım. Kimsenin mahremiyetine müdahil olmamalıyım. Kimseyi gıybet etmemeliyim. Şahsiyetli bir insan olmalıyım. Özüm, sözüm, içim dışım bir olmalı. Onun hakkında arkasında bu kadar konuşuyoruz. Yanına gittiğimizde hiç oralı olmuyoruz. Ya iyisin sen bilmem nesin ya ben senin yanındayım. Şun.
Bu ne biçim bir şahsiyetsizlik ya? Bu kişiliksizliktir ya. Yokken burada atıp tut, o geldiği zaman onu öv, göklere çıkar, pof pofla. Yazıklar olsun sana. Bu münafıklığın daniskası değil mi ya? Az önce dedik ya, ya hayır konuş ya da sus. Bakın burada bir şart koşulmuş. Allah'a ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya da sussun. Allah'a inanıyorsun, ahirete imanın var, bitti, sus. Ya da hayır konuş. Mesele bu kadar açık ve net. Son bir hadisle bitirmek istiyorum. Resulullah'a sorulmuş aleyhisselatü vesselam, en üstün Müslüman hangisidir, kimdir diye. O da şöyle cevap vermiş. Dilinden ve elinden Müslümanların emniyette olduğu kimsedir. Yani Müslümanlar onun dilinden de elinden de emin olacak. Sen nasıl emin oluyorsun? 5 dakika adamın yanından ayrılıyorsun, arkandan atıp tutuyor. Bu böyledir, şöyledir. Ben senin dilinden emin değilim ki, güvende değilim ki. Allah muhafaza etsin ya, biz Müslümanız. Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler, artık iman edin ya. Artık şu Allah'a iman edin, peygamberine iman edin. Hal ve hareketleriniz, elleriniz, diliniz, gözleriniz, kulağınız, zihniniz Allah'a iman etsin ya. Bütün zerrelerimizle iman etmeliyiz ya. Cenab-ı Hak bizi ıslah etsin. Bizi lütfuyla ıslah etsin. Yani bu durumdayken cennet hayali kurabiliyorsak yazıklar olsun bize. Ağlanacak halimize böyle sevinçliyiz. Cennet hayalleri kuruyoruz. Allah bizi bu günahlardan muhafaza etsin. Allah bizi affetsin. Ben söz verdim kendime. Siz de kendinize söz verin. Bugünden itibaren kimsenin gıybetini yapmayacağım. Gerekirse bütün insanlar bana monoton, sıkıcı, hiç matraklığı yok desin. Abi olmasın. Yeter ki gıybet etmeyeyim. Ben birinin taklidini yapayım. O kişi hoşlanmıyor. Ben bütün günahları ben sırtıma alayım. Yük olsun bana ahirette. Siz gülün. Öldükten sonra sizin gülmeniz bana para verecek mi? Para edecek mi yani bu? Yani bir servet oluşturacak mı ahirete? Yok. Bana günah oluşturuyor. Bitti. Yapmamalıyız.